Ta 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 ta. Merhaba.
Merhaba.
Bugün çok farklı bir şey edeceğiz biliyorsunuz. Her zaman doğallıktan yanayımdır. Ama Kardelen dedi ki Duygu ben sana makyaj etmek istiyorum dedi. O yüzden bugün Kardelen'le birlikte beni makyaj edeceğiz. Bakalım neler olacak. Bayağı merak ediyorum.
Neler olacak bakalım.
Kardelen ne yaparız?
Şimdi ne yaparız? Tabii ki doğal senin sevdiğin tonlarda çalışacağız. Kahverengi, işte böyle altın tonları, şeftali gibi şeyler yaparız.
Hı hı.
Gidişata göre bakarız durumaya. Çok öyle kafamda net bir şey planlamadım. Biraz da akışına bırakıp yaparız bir şeyler.
Ay, heyecanlıyım.
Ama merak etme, doğal olacak. <laughs> O konuda hiçbir şey sıkıntı yok.
Doğal olacak değil mi? O zaman istersen başlayalım.
Başlayalım mı?
Önce yakından sizi, ya zaten bu doğal halimi biliyorsunuz. Böyle bir gösteren bakın şu an sıfır makyaj.
Hiçbir şey yok.
Aynen. Genellikle zaten ben böyle bir fondöten sürüveririm, birimen sürüveririm, çıkarım. Ama şimdi neler olacak çok merak ediyorum.
Özellikle benim için bugün hiç sıfır doğduğu gibi <laughs> geldi.
Hiç yapmadım. Hiç fondöten bile sürmedim sen edeceksin diye.
Haydi bakalım, bence de çok heyecanlıyım sana yapacağım için.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bakalım. Öncelikle bir nemlendiriciyle başlayacağım. Hatta ondan önce ufak bir temizleme işlemi yapalım.
Tamam.
Nemlendiriciyle başlayacağım.
Yalnız benim makyaj anlayışımı size anlatıyorum. Böyle alırım fondöteni, öyle bir tane fondötenim vardı. Elimi sıkarım, öyle yoğurt gibi. Öyle bir sürerim.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Çok yanlış değil, biliyor musun?
Değil mi?
Değil. Yani el ısısıyla yayılıyor. Aynı zamanda oksitlenirse de onu zaten oturtmuş oluyorsun.
Hı hı.
Eyes in the sky, gazing far into
Şimdi dudak nemlendiricisine geçeceğim. Dudakları önceden nemlendirmek çok önemli.
'Cause you can't stop it from shining through.
Şimdi gözden başlıyorum.
Hadi bakalım. Benim gözlerim küçük ya Kardelen.
Evet.
Bu gözleri büyütebilir miyiz?
Büyüteceğiz, sen hiç merak etme.
Tamam.
Biz onu illüzyonla, renk, ışık oyunlarıyla büyüteceğiz.
Hep bunlar oyun, hep bunlar oyun.
Şimdi şöyle biraz yakından göstereyim.
Valla. Birazdan makyaj güzel olacağım.
Şimdi bu aslında bir far ama far bazı olarak da kullanılabilir. Şu göz üstündeki damarlı görüntüyü falan eşitlemek için. Bu aynı zamanda kalıcılığını da arttırır makyajın.
Neler neler var, hiç bilmediğimiz şeyler. Hiç haberimiz yok bunlardan.
Gene aynı şeyin bir farklı rengi, biraz daha somon gibi bu. Şimdi gözlerim küçük dedin ya.
Evet.
Aynı zamanda şu bak, tam kafanı düz tut. Göz kapakların biraz aşağıya doğru ya.
Evet.
Bunu yukarı çekmemiz gerekiyor.
Nasıl olacak o?
O yüzden bu bir hile. Şimdi şuraya açık renk bir concealer'la, sizdeki daha beyaz da olabilir, biz ten rengine göre hani ayarlıyorum. Gözünü açık tutuyorsun Duygu. Tam karşıya göz hizana bak.
Şimdi şuradan şöyle hafif bir çizgi çekiyorum. Şöyle dağıtacağım ama tam da dağıtmayacağım. Makyajın hattını belirleyecek o bize çünkü. Yani buradan aşağıya düşmeyeceğim. Şimdi şöyle toprak tonlarında bir paletimiz var.
Ben çok severim.
Duygu'nun en sevdiği.
Ben toprak tonları severim.
Şimdi öncelikle şu ten rengi gibi olan hafif şeftaliyle bir başlıyorum. Şimdi şurada sana da göstereyim. Şu renkle biraz koyulaştıracağım kenarları.
Tamam. Ben de bu kadar fırça olsa hangisini kullanacağımı bilemem zaten.
Merak etme, bir saatten sonra ezberliyorsun. Tam karşıya gene bakalım. Gözün açık bir şekilde.
Hı hı. Ay neler olmuş, benim gözüm aşağı doğruydun.
Daha bitmedi.
Botokslu gibiyim değil mi? Öyle çekmişler gibi gerdirmişim gibi yüzü.
Şimdi daha fondöten geliyor.
Bakın. Bir çeşit oldum değil mi? Bir çeşit oldum.
Değişik o.
Kardelen neler ediyorsun beni? Neler ediyorsun? Ay bu çok güzel bir far paleti.
Şuradan. Biraz şöyle.
Göstersene.
Bu tabii Amerika'dan gelirken birazcık zayiat yaşadı. <laughs> Bir iki tanesi kırıldı ama.
Ta Amerikalardan mı geldi bu?
Evet. Hafif böyle kiremit de değil de kiremitle bordonun orta renginde bir şeyle.
Nasıl istersen.
İkisini orta
Necati amca, bir gelebilir misin?
Buyurun.
Merhaba, hayırlı günler diliyorum. Teşekkürlerimle.
Necati amcacığım, Kardelen beni makyaj ediyor. Bir bakar mısın nasıl olmuş?
Ha. İyi.
Makyaj hakkında ne düşünüyorsun?
İyi makyaj.
Daha bitmedi tabii. Yapıyoruz.
Sence kadınlar makyaj sürünce değişmiyor mu?
Değişir.
Güzel olur mu?
Olur.
Makyaj hakkındaki düşüncelerini izleyicilerle paylaşır mısın?
Ben bundan yıllar evvel, ben de kimya mühendisliği de var.
Hı hı. Makyaja da hakimsin sen.
Bu konuda şimdi 70'li yıllarda ben bu memlekette kadınlar makyaj yapmazlarken ilk defa bu memlekete makyajı getiren benim.
Hı hı. Hı hı. Ta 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 tam. Görüyorsunuz Necati amcam bulmuş makyajı.
Konsept.
Kozmetik sanayi patronuyum, kurucusuyum.
Görüyorsunuz.
Eczacıyım da ayrıca.
Of.
Ama yüksek kimya mühendisiyim ben. Fakat
Aynı zamanda make-up artistliğinde varmış, izleyiciyle paylaş bunu.
var. Bir konu daha söyleyeyim.
Evet buyurun.
Bir konu daha söyleyeyim. Türkiye'de ilk güzelleşme enstitüsünü ben açtım. Güzelleşmelisin hayatım lütfen. Makyajda güzelleşmelisin.
Doğal güzellik mi, makyaj güzelliği mi söyle.
Hayatım, bir kişinin şahsi güzelliği yok ise yapmacık güzelliğin fayda vericiliği olmayan güzellikte kalıcılığı olmaz.
Görüyorsunuz.
Demek ki bir kişi maneviyatıyla, maddiyatıyla, şahsiyetiyle güzelse, yaratılışı ile güzelse, insanlığı ile güzelse, güzelliğinde birbirini Dengeliyor, bir birliğini temin ediyorsa, şahsiyeti şahsiyetindeyse <coughs> makyaj da fazlasıyla güzel olur.
Hı.
Erken evlenir hayatım, sevdiğini erken bulur makyaj.
Oo!
Her ne kadar, <laughs> her ne kadar, bak şimdi dinle, her ne kadar
Hadi bakalım. Bundan sonra neler gelecek, neler gelecek.
Hı.
böyle bir tırnakları var, ojeli.
Heh.
Ona karısı iflas etti de onun karısının böyle bir tırnak boyasına para yetmez deseler de, hayatım kesinlikle ojenin bir masraf olacağı kanaatinde olmuyorum hiç.
Yine diyorsun ki, dinliyorum.
Dinle bir dakika, şimdi ayrıcalık yok.
Hı.
Peki tıraş olan erkek kremi yüzünü sürüyor da kadına makyaj kremine ne laf oluyor?
Hı. Hı. Niye laf oluyor?
Ben bunu bir anlamıyorum hiç. İnsanın şahsi güzelliği çok önemli. Fakat bunu makyaj güzelliği ile tamamlarsa, bunu dengelerse kesinlikle erken evlenir. Çünkü niye? Kafayı bozdurmadan seni severim hayatım benimle evlenir misin lafı olmaz hayatım lütfen.
Doğru söyledin.
Bunu söyletebilmelisin.
Teşekkürler.
Bravo.
Sağ ol Necati amcacığım.
Bunu söyletebilmelisin.
Teşekkür ederim.
Tamam, anlaştık.
Söyletemediysen söyleyebilmelisin.
Doğru.
Beklemede kalmamalısın. Yaşanmamış yıllardan sonra mutluluk aramak bana inan ki sadece kerizlik olur.
Bravo. Elim dolu alkışlayamadım.
Bulunsa da yine kaybedilmiş yılların miktarında yetersizlik olur.
Doğru söyledin Necati amcacığım. Teşekkürler. Çok sağ ol. Biz makyaja devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ ol katkılarından dolayı.
Sağ ol.
Şimdi kaldığımız yerde. Nerede kalmıştık?
Devam ediyoruz. Koyu bir renkle geçecektim. Şu göz dışına, dış köşeye.
Geçelim.
Gene tam karşıya bakıyoruz.
Hı hı.
Kirpik dibine gözümüzü kapatalım.
Hı.
Çok hafif gene bu hattın devamından bir kalem sürüyorum ama incecik. Şimdi şu rengi hafif böyle ışıltılı.
Hı hı.
Bunu en güzel bu tarz böyle simli, sedefli farlarda parmakla etki alırsınız.
Hı hı.
Gözümüzü kapatalım. Hatta bunu bir gece makyajı ya da tamamen daha sedefli durmasını isterseniz aldığınız fırçayı ıslatabilirsiniz.
T Amerikalardan gözümün üstünü sürmek için mi geldin bir far?
Ya şu göz pınarına da hafif geçeceğim.
Bayağı bir şeyler etmiş bu, beni sabahlardan beri sürüyor bir şeyler. Ne ediyor diyorum.
Çaktırmadan botoks yapıyorum burada.
Evet, bu botoks. Bu botoks bu. Ben şu anda konuşabilmekte zorluk çekiyorum. O kadar botoks.
Bunu maskarayla da destekleyeceğiz.
Ah maskara. Benim hiç kirpiğim yok. En çok bundan korkarım.
Öncelikle kirpiğini kıvıracağım, korkma.
Tamam.
Sen tam karşıya bak. Ben bunu ayarlayacağım, merak etme, de gelmez.
Şimdi.
Ben bunu daha önce yapmaya çalıştım. Göz kapağım içinde kaldı. Ondan yapmadım onu.
İşte genelde o korku oluyor, eti kıstıracağım korkusu oluyor ama çok dibe girmenize gerek yok. Burada bir püf nokta daha söyleyeceğim.
Rimelle ilgili.
Evet, maskarayı çok gözün dışına yapmayacağım sen de.
Hı hı.
Çünkü zaten kaldırmaya çalıştık ya şu hattı.
Hı hı.
Gözün iç tarafına, buradaki kirpiklere yoğunlaşırsanız o yanılsamayla iç tarafı daha yukarı kaldırmış olacağınız için burası daha havada gözükecek.
Kız benim aslında kirpiğim varmış. O zaman onu öğreteceğim. Dışlarını sürmeyeceksin, buralarını süreceksin.
Evet.
Hep sırla bunlar, hep bundan sırla.
Aynen öyle.
Ben nereden bileyim?
Gene bir yere bak sen. Bir tık daha. Biraz önceki o fırçam neredeydi?
Çünkü böyle daha yakın. Fırçayı sonunda fırçaları karıştırdım.
O kadar çok var ki şu anda <laughs> neyi nereye koydum?
Görüyorsunuz biraz bakın.
Heh, buldum. Çok ince ama seçiyoruz. Bu göz altına yukarı bakalım. Göz altına verdiğimiz bu gözün biraz daha büyümesine sebep olur. Ama kalemi göz içine çekerseniz daha da küçültürsünüz.
Gözümün üstüne yaklaşık 8 tane far sürdü. Sonra dedi ki gözün üstüne sürdüğüm farın aynısını altı sürüyorum. Bunu hangisini sürüyorsun ben nereden bileyim Kardelen?
Evet. Ben sana hepsini tek tek göstereceğim. Şöyle bir şey yapıyoruz. Fondöten kısmına geçiyorum. Göz altını ondan sonra kapatacağım. Bazlı, yani daha likit yapıda bir fondöten. Bu nemli tutuyor cildi. Onu şeyle karıştıracağım. Daha mat bir fondötenle karıştıracağım.
Hepsini oradan onu karıştırıyor, buradan bunu karıştırıyor.
Şimdi bir tanesini sürsem çok kuru olacak. Hem kalıcılık hem nem istiyorsak böyle bir karışımlar yapacağız.
Evet, yan tarafta Elvan da bizlerle birlikte. Evet Elvan, söyle güzelim.
Oraya müzik gelecek değil mi? Şimdi ne yapacağım? Üstünden süngerle geçeceğim.
Oho, biyo fırçayla geçip duru, biyo süngerle geçip duru, biyo fırçayı bırakıyor, karıştırıyor.
Ondan sonra bu makyaj bütün gün nasıl kaldı diyeceksin ama. Ya bu iyice tampon hareketler sürttürerek değil, tampon yapılması önemli. İyice cilde oturması açısından. Bu çok güzel bir kaş sabunu.
Aa,
Şöyle şeffaf.
ne oluyor o? Ne yapıyor?
Bu kaşı bütün gün sabitliyor, tarayıp yukarı. Şimdi iki kaşın arasındaki farkı göstereceğim sana bunu kullandıktan sonra. O biraz kururken göz altını kapatalım.
Bunu da gene aynı şekilde güzel oturması için yapıyorum.
Göz bebeğim yerinden çıkıyor, iniyor.
Şuraya biraz gene aydınlık vermesi açısından gene aynı kapatıcıdan.
Ne sürdün oraya? Çeneye de sürüyoruz.
Kontür en sevdiğim kısım.
Kontür de var ya, hiç benim anlayamadım. Evet, elmacık kemiğim yoktu. Var olacak birazdan.
Şimdi bana doğru dön.
Şu burnu bir küçültüver be Kardelenim.
Şimdi
Kardelenim şu burnu küçültüver bir ya.
ondan sonra hep geliyormuşsun.
Aynen ya, ne olursun şu burnu bir küçültüverelim.
Küçültelim diye.
Evet, gördüğünüz gibi burnumla bayağı bir uğraştı ama hiçbir kontür burnumu küçültmeye yetmedi, değil mi Kardelen?
Aa, yo, gayet de küçüldü.
Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi şu kontür hattını daha belirlemek için, netleştirmek için daha doğrusu kapatıcıdan biraz aldım.
Kafam sersem oldu ya.
Hangi malzeme neredeydi? Kaşa geçelim. Ondan sonra da artık bitti sayılır. Hemen şöyle, kaşların kalın olduğu için senin geniş bir fırça kullanıyorum. Kahverengi bir far. Elinizdeki herhangi kahverengi bir far olabilir. Bir de rujumuzu sürelim ve bitirelim. Daha doğrusu önce bir kalem süreyim.
Daha dudağın kenarını kalemi süreceğiz.
Burada bir taktik vereyim sana da. Şuran çok üçgen bir hattınız yoksa orayı yuvarlarsanız daha büyük görür.
Nasıl yuvarlıyorum acaba?
Bunu da gene fırçayla yapacağım.
Ruju da mı fırçayla yapıyorsun?
Aa, tabii ki. Yani daha iyi oturması açısından.
Ruju da fırça.
Şimdi spreyimizi sıkacağım.
O ne edecek?
Bu sabitleyici aynı zamanda bu toz kullandığımız ürünleri birleştirmesi açısından. Ha pardon. Bronzer'ı unuttuk.
Aa, bronzer.
Nazara geldi. Bu arada şuraya süreceğiniz bronzer da gene gözü yukarı çekecektir. Ve allık.
Kullandığınız allıktan çok az. Bir parça şöyle göz kapağınızdan geçerseniz çok güzel bütünleştiriyor. En son spreyimi de sıkıyorum. Şimdi aynadan göstereceğim sana. Biraz uzaktan sıkıyorum. 1, 2, 3.
O kim kız? Sen bu işi biliyorsun. Bu işi gerçekten biliyormuşsun. Çok fazla hile vurdu var. Şimdi artık Kardelen'den konuşacağım. Kızlar.
Çok güzel oldu.
Çok güzel bir şey olmuş. Gözüm benim yeşilmiş. Kardelen sen beni ne ettin? Çeşit çeşit biyo ondan sürdü, biyo bundan sürdü, ne etti anlayamadım. 2 dakikada kaşlan göz arası, kaşlan göz arası yaptı bir şeyler. Baksanız ya.
Hemen böyle pratik bir şeyler yaptık işte.
Ya Kardelen bu makyaj işi nasıl geldi sana, bir anlatır mısın bana ya? Bu yetenek, sanat, bu sanat.
Ya ben zaten bir uzun süredir makyaja ilgi duyuyordum ama çok meslek olarak yapmayı oturtamamıştım kafamda bir süre. Bir iki yıl önce, 2-3 yıl önce karar verdim. Tamam dedim, yani ben bunu yapacağım. Çünkü mutlu olduğum iş bu yani, onu fark ettim.
Normalde branşı
Edebiyat öğretmeniydim.
sanatçı işte, sanatçı. Edebiyat var kızın içinde, sanatçı.
Daha sonra işte eğitimlerini aldım. İşte çok video izledim. Hala izliyorum. Yani tabii ki bu işi çok uzun süredir yapanlar var. Bir sürü büyük isimler var. Hani onların yanında hiçbir türlü <laughs> kendime make-up artistim diyemem ama
Estağfurullah. Yok, estağfurullah. Bence make-up artistinin artistisin.
işte kendi, teşekkür ederim. Kendi çapımda işte yapıyorum. Freelance olarak şimdi işlere gidiyorum. İşte düğün makyajı, nişan, özel günler ya da işte doğum günü falan.
Hı hı.
Öyle. Hem buradayım.
Seviyorsun.
Evet. Çok seviyorum. İnanılmaz video izliyorum. İnanılmaz takip ediyorum. Fırçaların numaraları, ürünlerin ismine kadar ezbere biliyorum. Karşıdan gösterince söylüyorum artık yani.
Kardelen peki bana ne yaptın böyle sen ya?
Valla sana ne yaptım? Tamamen olan doğal yapının üstüne çalıştım. Başka hiçbir şey yapmadım.
Sihirbazlık gibi bir şey bu ya.
Ya önemli olan bir de benim dikkat ettiğim şey cildin doğal durması.
Hı hı.
Yani evet belirgin bir değişiklik var ama kalıp gibi böyle maske takmış gibi o avam bir makyaj tarzı sevmiyorum.
Hı hı.
Doğal ama belirgin tutmaya çalışıyorum.
Ama Kardelen sen bir sanatçısın.
Şunu çıkartayım artık.
Sezen Aksu da söylemiş. Aç Kardelen aç. Vallahi kız kendini aşmış. Bakın böyle bir şey yapmış. Ben kendim bakıp duruyorum ya.
Teşekkür ederim.
Bayağı iyi değil mi?
Duygu doyamadım ama ben de şöyle bir dalıp gidiyorum arada.
Bana bir bakıp böyle hafif değil mi? Sen de hoşlandın benden.
Şimdi içeridekilerin tepki.
Bir tanelerim hep görüyorum YouTube'da sürekli makyaj videoları çekiyorlar, ediyorlar. Biz de Kardelen'le bir sene önce tanıştık. Bir sene önce bana dedi ki Duygu sana makyaj yapmamız lazım dedi. Ben de hiç anlamam böyle şeylerden biliyorsunuz. Hani hemen şöyle bir fondöten süreyim, hemen bir far süreyim, işte rimel süreyim bitti modundayımdır. Kardelen'le artık dedik ki oturalım şu makyaj videosunu çekelim dedik. Ama ben sonucunun böyle olacağını asla düşünmemiştim.
Daha önceden yaptırırdım bilseydim.
Aynen bilsem ben bir yıldır işte bugün yaparız, şu gün yaparız, şu gün şu iş var, bugün bu iş var diyor. Ama gerçekten kız bu işin hakkını veriyor. Kardelen bravo. Teşekkür ederim. O yüzden size böyle bir video hazırladık. Taktikleri de verdi. Ama siz yine de Kardelen'i takip edip onun arada böyle çektiği videolardan tüyoları alabilirsiniz. Kardelen son olarak ne söylersin?
Çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde tanışmış olduk hem.
Evet.
Sizlere de inşallah bu aracılıkla, Duygu'nun aracılığıyla ulaşmış olurum. Hafif böyle taktikler verebildiysem, kendimce ipuçları verebildiysem ne mutlu bana. Gene sormak istediğiniz bir şey olursa dediği gibi Duygu'nun oradan da soru sorabilirsiniz.
Hı hı. Vallahi güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Teşekkür ederiz.
Beraber öpücük atalım hadi. Ay makyajım bozulmasın, o yüzden çok şey yapamıyorum. Seren Serengil mi oldum kız ben acaba? Hafif Seren Serengil'e de benzedi değil mi saçım rengi falan?
Ben hala Jennifer Lawrence'da ısrar ediyorum.
Bak makyaj güzelliği diye bir şey var. Vallahi makyaj güzelliği diye bir şey var.